Oo!
Açabilirsin. Dev rafadan tayfa yumurtası.
Oo!
Kocaman anneciğim, bakar mısın şuna?
Ee, ee, kocaman.
İçinden neler çıkacak acaba?
Dur bir şey. Diğerleri varmış.
<laughs>
Hayri, Kamil, Selim.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Bir kitap okuyacaktım.
Ne kitabı?
Rafadan Tayfa kitabımda.
Bakayım. Aa, Rafadan Tayfa kitabı. Nasıl bir hikayeymiş bu?
Bir varmış.
Eşsiz koleksiyon. Rafadan Tayfa. Oku bakalım anneciğim.
Bir gün sabah bir Kamil evde kalmış. Kamil boş kalmış, boş boş.
Boş mu kalmış?
Boş kalmış ya.
<laughs> Anneciğim uyduruyorsun gibi geldi bana.
Evet. Orada bir şey.
Biraz uyduruyorsun herhalde.
Hayri bir gün gazoz kapağına orada şey yapıldı.
Ha bak, hayır hayır gazoz kapağıyla alakalı bir kitap değil mi anneciğim?
Evet.
Sen Rafadan Tayfa'yı çok mu seviyorsun?
Rafadan Tayfa kitabı güzel bir şey. Evet.
Güzel bir şey.
Evet. Buradan gazoz kapağı. Evet. Ayrıca ayrı.
En çok hangisini seviyorsun sen?
Buradan Rafadan Tayfa'yı.
İşte onların içinde Akın mı, Mert mi, Hayri mi? Hangisini seviyorsun?
Yumak var. Selim var. Akın var.
Evet.
Hayri var. Bir de Sel. Bir de Hale var. Bir de Kalim.
Hale var değil mi?
Kamil.
<laughs> Hangisini en çok seviyorsun sen?
Rafadan Tayfa'yı.
Ha, bunların içinde hangisini?
Hmm. Hmm. Asıl ben yumak seviyorum.
Yuva mı seviyorsun?
Yumak. Evet, yumak seviyorum.
Tamam, sana o zaman benim bir sürprizim var.
Yumak. Ne var?
Rafadan Tayfa ile alakalı bir sürpriz.
Ee,
Sana bir şey aldım.
ne aldın?
Hadi gel yerinden bakayım, sana getireyim.
Alo?
Hemen getireyim sana. Nereye koymuştum? Nereye koymuştum? Dolaba koymuştum. İşte burada. Çok güzel. Anneciğim, kapattın mı gözlerini?
Aldın. Oo!
Açabilirsin. Dev rafadan tayfa yumurtası.
Oo!
Kocaman anneciğim, bakar mısın şuna?
Ee, kocaman.
İçinden neler çıkacak acaba?
Dur bir şey. Diğerleri varmış.
<laughs>
Hayri, Kamil, Selim, Ahmet, Hale, Yumak ve Akın.
Hani? Aa, hepsi var. Anneciğim ne çıkacak içinden acaba? Bir sallayalım bakalım, dur.
Aa bak kumbarası da var.
Kumbara olarak kullanırız bunu. Ama bunun içini biraz zor doldururuz anneciğim, kocaman baksana.
Kumbara. Ne kocaman.
<laughs>
Zor doldururuz kocaman ya.
Anneciğim artık aç, açalım istersen yumurtanı.
Tamam açalım.
Nasıl açacaksın? Aç bakalım.
Dur açalım. Dur. Açamıyorum ya.
Açamıyorsun çünkü çok şey. Ben sana yardımcı olayım hemen.
Hadi bakalım, sök bakalım.
Açıyorum.
<laughs> Anneciğim hala gelmedi mi?
Gelmedi.
O kadar büyük ki zor açılıyor.
Hı?
Hı. Burayı da çıkar.
Ee,
Evet ve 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 açılıyor.
açmıyorum.
<laughs>
Da açılacak.
Tut şöyle.
Bu!
Anneciğim bunlar ne? Aa.
Rafadan Tayfa şeyi bu.
Bu ne?
Bu ne?
Büyüteç mi bu?
Hı? Aa!
Allah Allah. Büyüteç gibi bir şey.
Rafadan Tayfa şeyi bastı.
Nasıl gösteriyor anneciğim bu?
Rafadan Tayfa.
Bunun ne olduğunu anlayamadım ben.
Şuna bak anne.
Labirent oyununu.
Hı hı. Bak, Rafadan Tayfa şeyi bu.
O ne? Aa, bunu arabaya asarız. Cama asarız.
Hı?
Şurada.
Bak bir tane de balon çıkmış.
Şu şekilde mi? Nasıl asılıyor?
Bak bir tane de balon çıkmış anne.
Aa, balon da çıktı. Anneciğim bir sürü şey var bunun içinde.
Aa, Legolar.
Legolar var.
Ha, Lego da var.
Balon bile koymuşlar.
Aha, Lego da varmış. Lego. Aa.
Legolar var. Puzzle var Mirza.
Ay. Ne yapalım?
Aa, çıkartmalar var. Stickerlar var.
Evet. Peki. Peki.
Mirza topu aç.
Evet, topu aç.
Bak döndürelim mi? Ay dur döndüremedim bir saniye. Nerede?
Yeter şöyle.
Mirza nasıldı? Şöyle.
Aa, şey düşüyor.
Bak döndürdüm. Aa dönmedi.
Dönüyor bu.
Hop. Mirza döndüremedim topaçı.
Hı, topu aç.
Döndü. Bak dönüyor. Gördün mü? <laughs> Niye vuruyorsun? <laughs> Anneciğim. Bak puzzle'lar da çok güzel.
Hı hı.
Kaç parça?
Hı.
Bir dakika versene.
Bir.
Bayağı var.
Hadi yapalım.
Ay, Legolar da çok güzelmiş anneciğim. Dur. Bayağı bir şey çıktı gördün mü?
Hadi Legoları yapalım.
Çok güzel şeyler çıktı. Mirza bu nasıl takılıyor acaba? Nasıl yapıştırılıyor acaba arabaya? Çok değişik bir şeymiş.
Hı, ver bakayım.
Şöyle mi koyuyoruz? Mirza bu ne anneciğim?
Dürbün.
Dürbün mü?
Evet.
Mirza ben onu anladım. Nasıl biliyor musun? Bu şekil baktığında böyle ve baktığın şeyi bir sürü gösteriyor.
Ne?
Bak kaç tane gösteriyor gördün mü? Mesela sana bakayım ben. Dur şöyle. Mesela seni böyle yüzün gözün böyle parça parça gözüküyor. Tuhaf bir şey.
Yaptın mı Lego'nu?
Yok, onu yapmadım.
Hmm. Mirza puzzle'ını da yapsana bakalım ne çıkacak. Ne resmi çıkacak bakalım puzzle'larda. Olur mu?
Heh.
Puzzle'ını da yapar mısın şimdi?
Tamam. Heh. İşte bu neye benziyor?
Tren. <laughs>
O, yeni mi?
Evet.
Evet.
Bir sürü şey çıktı anneciğim ya. Şu puzzle'da yapsana. Ben merak ettim bunu bak. Güzel bir şeye benziyor.
Hı, güzel bir şeye benziyor.
Hadi bakalım oluştur bunu.
Bu balonu da şişireceğiz.
Mirza bak ben bunu da anladım. Nasılmış biliyor musun?
Ne?
Böyle yaylı ya. Bunu böyle itiyorsun, itiyorsun, itiyorsun. Bu tabakasına yapışıyor sonra tekrar <laughs> çıkıyor böyle. Ay tek elle yapamıyorum. Tamam hadi sen puzzle'ı yap.
Dur. Dur şunları bir alayım.
Başladın mı anneciğim?
Buraya Hı, başladım.
Ha, oluyor mu oraya mı?
Hı, oraya.
Tamam.
Yaptım.
Ve son parçayı da takıyoruz. Evet.
Değil mi?
Bitti anneciğim.
Şu.
Bak. Çok güzel oldu.
Ee, evet.
Kağıtlar biraz şey oldu ama birbirinden ayrılıyorlar hemen.
Ama diğerleri düştü.
Mirza beğendin mi?
Hı?
Yumurtamızı.
Yumurtalarını beğendi.
Tamam bak puzzle çok güzel oldu. Gördün mü?
Peki bunları nasıl taşıyacağım?
Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.